Kıymetli dostlar merhaba. Şimdi daha önce bir video atmıştım. Çift e, analı sistemde e, ana arı kabul ettirme diye. Sistemden, videolardan hatırlarsınız. Şimdi bu arımızda e, yavru kontrolü yapacağız. Ana arı tutmuş mu tutmamış mı ona bakacağız arkadaşlar. Öncelikle ana arı kafesini açtım. Ana arı kafesi boş arkadaşlar. Herhangi bir şey yok. Şimdi e, ya arılığımda bir iki tane arı var. Yani <coughs> niye bu kadar hırçınlar? <coughs> Şu an onları sakinleştirmek için duman yapıyorum. Ondan ben de etkilendim. <coughs> Şimdi kıymetli dostlar, bakacağız ana arı kabul etmiş mi etmemiş mi? Çerçeve neredeyse boş. Yarım çerçeve arkadaşlar. Yarısı dolu. Evet. Üçüncü çıtamızı çektim, baktım arkadaşlar. Bakın buraya bayağı aşağı bir ne yapmış? Dalak dediğimiz şey yapmış arkadaşlar. Ee, bunların gözlerinde yavru da yok. Şimdi bakacağız. Kontrol edeceğiz. Ana arı var mı? Yok mu? Varsa burada mı? Önce şu dalağı bir bozalım. Evet. Şimdi bakıyorum. Bu arının bu tarafında bir şey yok. Bu tarafta boş. Zaten arının mevcudu çok düşmüş arkadaşlar. Şimdi şu şeyime bakacağım. Evet. Burada var mı ana arımız? Mavi boyalı karnika hatlarından bir tanesi. İnşallah tutmuştur. Ben de sizinle beraber açtım kovanı. Bilmiyorum. Yalnız e, evet arkadaşlar, gözlerde günlük yumurtayı gördüm. Bu demek oluyor ki kraliçe arımız tutmuş arkadaşlar. Ee, şimdi şu gözlere kamerayı yaklaştıracağım. Tutabilir miyim? Görülür mü bilmiyorum ama e, kraliçe arımız tutmuş arkadaşlar. Gözlerde günlük yumurtamız var. Şimdi bir de kendisini görebilirsek daha iyi olacak. Bazen şöyle oluyor. E, boyayı da sökebiliyor e, arılar üstünden. Kraliçe arının üstünden boyayı da sökebiliyor arkadaşlar. Burada göremedim. Duvar çerçevesinde var mı yok mu bir bakalım arkadaşlar. Orada da yoğunlaşmış arı çünkü.
Eğer ana arımız kabul ettiyse şerbet vereceğim. Biliyorsunuz ana arı kabul ettirmede, evet arkadaşlar. Burada. Ana arımız burada. Çıkmış. Üstünden boyayı sökmüşler arkadaşlar. Bakalım. Yumurtlamış da. Dediğim gibi bazen boyaları üzerinden alabiliyorlar. Ee, sökebiliyorlar arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar dikkat ettiyseniz kraliçemiz bu gözle. Yani hiç mavi kalıntısı kalmamış üstünde. Çünkü diğer anayı aldık. Atmıştık. Kıymetli arkadaşlarım. Evet, güzel de yavruyu da atmış. Bakalım bu saatten sonra inşallah bu arı kendi yoluna gider. Burada arkadaşlar. Önümüzdeki sene için. Bir tane anasız arım var. Belki onunla birleştirip üç dört çerçeve bal da alabilirim. Ama yani şeysinden memnun değilim. Geçen sene ben bu arıya boşu boşuna baktım. Şeker verdim. Ee, iki çıtayı da paketimize geçecek şekilde yavrulamış desem yalan olmaz. Zaten eski ana seyrek yumurta atıyordu. Kıymetli dostlarım. Nasibimize varmış. Şimdi ben bu üçüncü çerçeveyi atacağım arkadaşlar. Şu çerçeveyi de bunun içine çırpacağım. Artık bu kovan kendi kendini idare edecek. üç çerçeve arı var. Bak şey yapmayın, e, şu taraftaki arının olmadığına bakmayın. Ben bundan yarım çerçeveden fazla arı şey yaptım, çırptım. Demek ki bu çift analı sistemde başarılı oluyormuş. Ee, detaylarım diğer videomda var arkadaşlar. Ee, takip ettiğiniz için, videolarımı izlediğiniz için e, çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.